KızVızVız. <laughs> Defne ne yaptın?
Ben ne yaptım?
Ben mavi kumu boşalttım kızlar.
Pembe de getirir misin? Hadi getirir misin? Getirir misin?
Hemen götürüyorum Defne. Ben de ahtapot yapacağım Defne, bak şimdi.
Tamam, ben de kaplumbağa yapayım. Yeşilden yapacağım.
Ben de mavi yapıyorum. Güzelce sıkıştırmak gerek.
Ben de hıkırtıracağım. O kadar çok hamur aldım.
Bak.
Nereydi o? Neredeydi o? Neredeydi? Nereye döktüm?
Neyi soruyorsun?
Yeşil hamur.
Yeşil kum burada. Kızlar, siz burada kinetik kumlarla mı oynuyorsunuz Defne?
Evet.
Bakın, ben size ne getirdim.
Hı?
Benim burada harflerden kalıplarım var. Ve daha büyük kalıplarım da var.
Anne ben mavi bundan büyük.
Küçük ahtapot, büyük balık. Ben de maviden büyük bir yengeç yapacağım.
Ben mavi alacağım.
Hadi onu da çıkartalım Ececiğim.
Anne bu ikisi de pembe bunlar.
Evet. Hop.
Ve bu ne? Bu içini doldurmak için.
Size pembe kum getirdim. Pembeden timsah mı yapmak istiyorsun? Tamam, hadi yapalım.
Sonra da bundan yaparız.
Tamam. Hop, dolduralım güzelce. Ben de harflerini hazırlayayım. Onların baş harfini yapacağız.
Yaptım.
<laughs>
Yaptım anne.
Çok güzel timsah.
Elleyebilirsin bunu.
Tamam. Bu E harfi. Ece'nin E'si.
Elle,
Ha, baş harfimi yapacağız. Şimdi D harfini bulalım. İşte Defne'nin D'si. Defneciğim, hangi renk istersin? Senin baş harfin.
Mavi.
Evet, bu mavi kalıp. İçine hangi renk kum dolduralım?
Bunu.
Kum rengi, bej rengi. Hadi doldur bakalım.
Doldurdum.
Evet.
Bastırdım.
Bastır.
Bastırdım.
Biraz daha.
Bastırdım.
Hoppa, kum koyar mısın birazcık daha? Tamam.
İşte.
Ve basalım. Defne'nin D'si. Benim harfim, benim harfim. E harfi.
Yapalım.
Pembe mi yapalım?
Evet.
Hadi dolduralım buradan, ver bakalım o zaman.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ben bastırabilirim kendi başıma.
Tabii ki de doldurayım önce.
Çünkü ben bunu kendim yapıyorum.
Evet, al bakalım hadi.
Evet.
Bastır. Kürekle de vur. Aferin sana.
Ben çıkardım çıkardım.
Aferin. İşte Ece'nin E'si. Güzel bir oyun oldu değil mi?
Kendi oynayalım mı?
Hoşçakalın.
Kendi oynayalım mı?
Oynamaya devam edebiliriz. Hadi başka şekillerde yapalım.